Bakın İran Başkanı Ahmedinejad on yedi Eylül iki bin dokuz N B C Amerikan televizyona verdiği demeç. Anlattıklarımın aynısını anlatmış. Ağzına diline sağlık.
Maşallah.
Haber göndermiştim. Şöyle konuşsun, böyle konuşsun diye. Daha önce de defalarca haber gönderdim. Ki röportajlarım hakkında da bilgisi oluyor. Bakın üslup ne kadar değişmiş ve güzel olmuş. Bugün insanlara güç kazandıran kültürel ve e, kültürel ve insani güçtür. Kültürel etkidir, mantıktır. Bugün dünya üzerinde fikirler, mantık ve kültür hakim. Dünya üzerindeki tüm silahların kaldırılmasını biz de istiyoruz.
Maşallah.
Buyurun.
Maşallah.
Bakın ne diyor? Dünya üzerindeki tüm silahların kaldırılmasını biz de istiyoruz.
Maşallah.
Daha önce Mehdi inancında, Şiilikte de, Sünni inançta da sel gibi kan akıtılmasından bahsediliyordu. Bakın silahlar kalkacak diyor Mehdi devrinde.
Evet.
Bu nedenle tüm silahlarımız yok edilmeli.
Maşallah.
Bakın aynısı birebir sözlerimin.
Evet.
Bunların yerine okulların, hastanelerin ve kliniklerin inşa edilmesi gerekir.
Maşallah.
Birebir. İmam geldiğinde Muhammed Mehdi Muntazır, İmam ahir zamanın büyük şahsı.
İnşallah.
Ee, İmam geldiğinde zaten onlar imam dedi mi bitti. Anlaşılıyor. İmam geldi.
Evet, evet.
Tüm bu problemler çözülmüş olacak Mehdi zuhur ettiğinde.
İnşallah.
Zamanın sahibi için dua edilmesi aslında tüm dünyada adaletin ve kardeşlik sevgisinin hakim olması için bir dilektir. Sahibi zaman Muhammed Mehdi'nin zuhuru için dua edilmesi, bak zamanın sahibi için dua edilmesi, onun sağlığına, sıhhatine, başarısı için dua edilmesi aslında tüm dünyada adaletin ve kardeşlik sevgisinin hakim olması için bir dilektir.
Evet. İnşallah.
Bakın tüm dünyada adalet isteniyor, kardeşlik sevgisi isteniyor ve bunun hakim olması için bir dilektir diyor. Bunu kim söylüyor? Ahmedinejad söylüyor.
Maşallah.
İmam Mehdi, bir düğün var herhalde bitişik. <laughs> Maşallah. İmam Mehdi mantıkla, kültürle, yani Darwinizme, materyalizme karşı, değil mi?
Hı hı.
İnşallah.
Felsefeye karşı ve bilimle gelecek. Bakın İmam Mehdi mantıkla, kültürle ve bilimle gelecek.
Maşallah.
Artık savaşlar olmasın.
Maşallah.
Ya maşallah. Ben ne dedim?
Tam bunu, tam
Ya.
Evet.
tam dediğiniz gibi.
Düşmanlık ve nefret bitsin ve çatışmalar sona ersin diye gelecek. Herkesi kardeşçe sevgiyi yaşamaya davet edecek. Elbette İsa Mesih, bakın elbette İsa Mesih ile birlikte dönecek.
Maşallah.
Mesih'le birlikte gelecek diyor. İkisi bir araya gelecekler ve birlikte çalışarak bu dünyayı sevgiyle dolduracaklar. Tüm dünyada geniş çaplı bir savaş olacağı ya da dünyanın sonunda savaşların çıkacağıyla ilgili yayılan haberler yanlıştır.
Maşallah.
Aylardan beri ne anlatıyorum?
Bunu.
Bunu anlatıyorum değil mi? Ne diyor Ahmedinejad? Tüm dünyada geniş çaplı bir savaş olacağı ya da dünyanın sonunda savaşların çıkacağıyla ilgili yayılan haberler yanlıştır. Maşallah bak.
Maşallah.
Tam bir Mehdi Aş.
Maşallah.
Maşallah.